Fatih Yağcılar, esnafım, e, eşim iki yıl falan oldu.
Mikrofonu yakın tutalım.
İltihaplı romatizma hastalığına yakalandı. Tabii biz bu zaman zarfında çok yer gezdik. Doktorlar, profesörler falan. Tabii modern tıbbı da tamamen kestirip atamıyoruz ama çok sıkıntılar yaşadık tabii. Ankara'da yattık bir otuz gün kadar. Yaşar Bey biliyor zaten kendisi. Burada Selçuklu Tıp'ta yattık falan. Tabii herhangi bir sonuç yok. Velhasılı biz işin çıkmazına geldik.
Mikrofonu yakın tutalım.
Geldikten sonra ondan sonra ne yapacağız falan dedi ki bir dostum var. Yaşar abimiz var, böyle organik ürünler satar. Ben kendisini tanımıyordum. Bir yıl oldu tanışalı.
Evet, bir yıl oldu.
Geçen sene Ramazan'dı.
Evet.
Geçen sene Ramazan'da biz bu ürünü hasbelkader aldık. Tabii aldık ama ben şahsım olarak ya bu nedir ki? Bu bize faydası olur mu ki? Ya buna bu kadar da para vereceğiz ama nasıl olacak bilmiyorum gibilerinden hasbelkader başladık.
Başladı.
Tabii biz başladığımızda Yaşar Bey kendisi dedi ki bu ürünü kullandıktan sonra bir ay gibi bir zaman zarfında bu sizde inanılmaz bir hastalığınızı, ağrılarınızı tetikleyecek ama belli bir süre sonra bunu bırakacak, bırakmadan sabırlı bir şekilde devam edeceğiz.
Ağrılar artabilir.
En az üç ay devam ettikten sonra normale binecek dedi. Biz tabii Yaşar Bey'e itimat ettik. Arada çok değerli bir dostum olduğu için biz velhasılı bunu geçen sene Ramazan'da kullanmadık. Eşim çok ciddi rahatsızdı. C R P'miz iki yüz ellilerin üzerinde geziyordu.
sıfır ile beş arasında olması gerekir.
Aynen öyle. iki yüz ellinin üzerinde Ankara'da bir ay yattı. iki yüz ellinin üzerinde düşmesi mümkün değil. Artık tamamen umudu kestik. Kendisi otuz sekiz kiloya kadar düştü.
otuz sekiz kilo.
Evet, otuz sekiz kiloya kadar düştü. Ben dedim ki artık bu hastalık bizi öldürdü, öldürmeyecek de herhalde bir şey yiyemezsek. Yani çünkü hapların o kadar, ilaçların o kadar yan etkisi oluyor ki e, inanılmaz derece mide bulantısı, baş ağrısı falan filan derken kortizonlar, inanılmaz zayıflar, kas, kas, kas güçsüzlüğü, vücutta kıllanmalar, yani aklınıza ne gelirse artık.
Kortizonlar, ağrı kesiciler
Her şey var. Ondan sonra o tabii biz konudan konuya da atlıyoruz ama o arada eşim dayanamadı bu ızdıraba. Dedi ben bırakacağım, yine tıp, modern tıp üzerinden devam edeceğiz falan dedi. Biz oradan yine devam ettik ama tabii bu zamanda bizim altı ay on ay gibi bir boşluğumuz oldu.
boşluk oldu. Yani OGANSİA ürünlerine bir altı ay kadar ara verildi.
Ara verdik bir ay kullandıktan sonra. Ondan sonra tabii çocuklar bir tarafta, ben bir tarafta, eşim bir tarafta falan huzursuzluk da olmaya başladı ailemizde. Biz hasbelkader, hasbelkader iyi veya kötü ikna ettik.
Evet.
Biraz tehditkar, biraz iyi niyet falan. Ondan sonra biz on ikinci ayda bunu düzenli olarak kullanmaya başladık. Şu anda yedinci aydayız çok şükür. C R P'miz dördün altında. T, T dört, T üçümüz normal düzeyde.
Elhamdülillah.
Ee, düzenli olarak her ay kan veririz. İşte şimdi sekizinci ayın birinde vereceğiz. Sağlık ocağına gideriz, hemen kanımızı veririz. Ne çıkacak bilmiyorum ama biz artık e, C R P'nin yükselip yükselmediğini şey yapmadan e, bilebiliyoruz.
Neden?
Çünkü sabahları ağrımız kalmadı, sızımız kalmadı, uyuşukluğumuz kalmadı. Yani şu anda kırk kırk yedi kilo falan oldu kendisi. Biraz daha kilo falan. Aslında ben gelmeyecektim buraya. Dedi ki Yaşar Bey gelmeniz lazım. Şimdi gelmekte istedim, niye istedim? Böyle bir şey var. Biz kullandık. Faydasını gördük. İhtiyacı olan kişiler kullanmasını isterim. Bu bir vebal olur diye de özellikle geldim.
Allah razı olsun.
Bir dahakine de gelir miyim gelmez miyim bilmiyorum. Onu da açıkça söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Biz faydasını gördük. Şimdi dokuzuncu ayda falan bir konuşmuştuk. Bırakacağız. O zaman zarfında ne olacak ne kalacak bir iki ay falan bir ara vereceğiz.
Ne olduğuna bakacağım.
Ondan sonra durumumuza bakacağız.
Şu an uzun süredir kortizon yok.
Yok.
Ağrı kesici yok. Tıbbi ilaç yok.
Tabii.
Doktor yok. Muayene yok. Tedavi yok. Hiçbir, sadece OGANSİA.
Şimdi hayatımızda da öyle bir yani mucizevi bir değişiklik de olmadı. Nasıl olmadı? Eşim on iki anca, on iki ayın yirmi altısında babasını kaybetti. Kanser hastalığından. Hani şunu diyemeyiz. Ya öyle bir mucize oldu ki çok böyle hani insan morali yerine geldi de hani ondan mı? Yok, babasını kaybetti yani.
Aksine daha kötü şey yaşadı.
Daha kötü şeyler karşıladı bizi, yaşadık. Yani bu konularda böyle açtıktan sonra ben de sizle de konuştum biliyorsunuz. Ya bu ne ki ya? Buna bir de beş yüz lira vereceğiz. O zaman pahalıydı da tabii. Ayda yirmi iki günde buna bir de beş yüz lira vereceğiz. Bu gerçekten faydalı olacak mı ki filan diye de böyle aklımızda tereddütlerimiz vardı yani.
Şu an, şu an, şu an ucuz geliyor değil mi?
Şu anda hesaplı geliyor tabii. Ben şöyle söyleyeyim, ben satıcı değilim, içiciyim. <laughs> Onu söyleyeyim. beş kuruş fayda, yani beş kuruş kazancım yok Ogansia'dan, üstüne para harcıyorum. Elhamdülillah sağlığımız yerinde çok şükür. Şunu da antiparantez söylemek istiyorum. En büyük zenginlik sağlıktır, gerisi hikaye.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.